E, namaz kılmayanın orucu kabul olmaz dedi Cübbeli ve ortalık karıştı. Bu sefer önden yorum yapmıyoruz. Önce videoyu izleyeceğiz.
Hah, bravo.
Ondan sonra üzerine konuşacağız.
Tabii doğru.
Arkadaşlar Sevda Demirel,
Evet, Cübbeli Ahmet Hoca'nın gündemi böyle. Şimdi masa dostlarıma söz hakkını bırakacağım ancak...
Sadece niye söylediğine bakmak lazım.
Peki yani adam namaz kılıyor, orucunu da tutuyor ama e, her türlü hırsızlık var, şiddet var, karısına eziyet ediyor, çocuğuna eziyet ediyor, onu yapıyor, bunu yapıyor, malını mülkünü çalıyor, çırpıyor.
Tamam.
Akşam kıbleye doğru dönüyor.
Tamam. Şimdi şimdi bir biz bunun terazisini tutan insanlar değiliz.
Bu, bu yani şey mi? Kurtarır mı?
Biz hepimiz kendi derdimizle haşır neşir olacağız. Orada da orada da bunun hesabını, kitabını yine bu söylemiş olduğun insan modelleri verecekler.
Arkadaşlar ben yarın yokum. Ben bu konuda birkaç şey söyleyeyim.
Yani yapmış oldukları hatalar ve günahlar hesaba geldiğinde terazide bakarız kefenin ağırlığına.
bak benim benim Tayyar abi biraz şimdi böyle e, Sercan Eriş benim prodüktörümdür aynı zamanda. O da Sercan'a, Eda Hanım'a da selamlar olsun. O da diyor ki e, ben diyor bence diyor Cübbeli Ahmet Hoca'nın bu konuşmaları insanı tutacaksa oruçtan da uzaklaştırıyor demiş kendisi.
Yani dediğim gibi herkes bunlar yoruma açık şeyler hep.
Yüzde yüz katılıyorum. Neden, neden katılıyorum? Hocanın bu söylediği, çok net söylüyorum, şirk koşmak.
Hayır, hiç alakası yok.
Kesinlikle.
Hayır, hayır.
Sen benim namazıma karışamazsın. Sen, ben abdestsiz de namaz kılarım. Ben, ben, o
Kılamazsın.
Yok o namaz olmaz Nurcan
Abi
benim benimle aramda.
abi.
kılamazsın, o namaz olmaz işte.
Nurcan
Hayır, o benim,
Yani kılarım diyeme olmaz
abi o namaz olmaz.
o benim, o benim Allah'la aramda.
Nurcan abi. Hayır abi, bu değil, bu değil.
Hayır, karışamazsınız. Sen de şu anda şirk koşuyorsun.
Hayır abi. Abi hakem olmadan maç olmaz. Bu böyle bir şey. Ne demek ben abdestsiz
Ya ne alakası var?
Bak
namaz kılarım?
Hakem
şöyle Nur
Yanlış söyle, yanlış söyle.
makem değil. Allah'la benim aramda o.
Abi söylem yanlış.
Hayır değil.
Nurcan abi. Nurcan abi bak şu.
Abi söylem yanlış.
Eğer ki biri bana diyorsa ki namaz kılmayanın orucu kabul olmaz, bu şirk koşuyor demektir.
Ama açıklamasını yapıyor niye söylediğini.
Ne, ne yaparsa yapsın.
Ama yine Allah bilir Tayyar abi.
Karışamaz.
Allah
Ne hoca
Ya Allah bilir muhakkak da.
bilir bak.
karışır, ne hoca karışır, ne hacı karışır.
Abi.
Hiç kimse karışamaz. O benim Allah'la aramda olan meseledir.
Şimdi mesela şimdi mesela bak al, şimdi e, Şu, şu yanlış Nurcan abi bir kere. Ben abdestsizde namaz kılarım, bu namaz olmaz, yoga olur bir kere.
Ha, o yoga yaparım ben.
Yoga, ben yoga yaparım, namaz diye
Tamam.
Yani.
yoga yaparım, bu beni bağlar. Namaz kılmak zorunda değilsin. Öyle bir mecburiyetin de yok. Ama birileri de tebliğ etmek zorunda. Namaz kılın demek zorunda. Oruç tutun demek zorunda. Yani İslam'da sadece namaz kılmak da değil yani. Bunu bir tebliğ de en önemli e, görevlerinden bir tanesi Müslüman için. Yeri geldiğinde cihat da bu.
Peygamberlerin gelme sebebi bu zaten.
Bak cihat da var içinde.
Yani.
Malınız Allah'a, Allah diyor mallarıyla canlarıyla cihat edenleri çok sever. Şimdi fakat şurada Nurcan abiye ben de katılıyorum Tayyar abi. Allah'ın bilebileceği, Allah'ın bilebileceği şeyler var abi.
O kadar.
Allah kabul eder mi etmez mi onu Allah bilir.
Tabii.
Sen Allah değilsin.
Aynen.
Bak şundan dolayı ona benzettim. Umre yaptım ben. Umre yaptıktan sonra Tayyar abi bir arkadaş grubuyla bir hoca, sizlerin de tanıdığı bir hoca. Onun ismini de vermeyeceğim. Geldik Medine'ye. Medine'de dedi ne yaptınız dedi. İşte şöyle yaptık böyle yaptık hocam. Ho dedi sizin dedi saçınız dedi ne yaptı? Kesmediniz mi saçınızı dedi. Karadeniz aksanıyla. Kestik hocam dedi. E dedi saçınız duruyor dedi burada. Ya dedim hocam dedim arkadan dedi o bizi oraya götüren hani grup başkanı oluyor ya abi.
Kazıyacak mısın yani? Tabii onlar kesiyor.
Grup başkanı dedi kestim dedi arkadan dedi. İşte bir şey bir tutam aldım dedi.
Bir tutam alıyor.
Ho dedi olmadı olmadı umre kabul olmadı dedi. E ne yapacağız hocam dedim.
Aa,
Yarın tezi yok dedi bir daha gideceksiniz dedi Kabe'ye dedi.
komple
Orada dedi bir daha baştan başa. Ya dedim gece uçağımızı aldık dedim dönüyoruz dedim. Olmadı dedi. Ya şimdi en son dedim ki bak abi sana dedim hocam sana hoca diyoruz. Saygımız var, sevgimiz var. Sen Allah mısın dedim.
yani.
Ne hiç aynen,
Ya
Nereden biliyor?
aynen bu soruyu soruyorsun.
velev ki saç kesmeyi unuttum ya. Dalgınlığıma geldi bir şey oldu.
Aynen öyle.
Şimdi insan bilmeden oruçta açıyor.
Demoralize ediyorsun.
Yani sen Allah mısın? Sırat köprüsünde şefaatçi misin? Karar verici misin? Hakim misin? Oldu olmadı. Yani burada bence Cübbeli Hoca kantarın topuzunu kaçırmış. Yani Allah'ın işine dalmış gibi düşünüyorum.
Kaçırmış, hem de nasıl kaçırmış?
Her söyledikleri pratikleri doğrudur. Amenna. Dibine kadar da doğru olabilir ki Cübbeli'nin ben bütün ilmine de çok katılırım yani. İlmi Türkiye'de ilmi, hadisi, fıkıhı her şeyi bilen, yorumlayan üç tane adam varsa bit bak.
Çok okuyan biri.
Üç tane adam varsa Türkiye'de bir tanesi Cübbeli'dir. Ama kabul olmaz.